Burada ne oldu baksana.
Rivaldo.
Bak ne oldu.
Video çekiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi başlıyoruz.
Dur dakika. Dur dakika.
Rivaldo çıktı. Rivaldo. Rivaldo takımımızda var. yüz on, yüz on üç ama yine Rivaldo çıktı. Ve üç bin mücevherle yanında arkadaşlar.
Haydi video çekiyoruz.
Buradan çekiyoruz. Hayır. Buradan hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan gidelim Totti açalım. Şu, şu bayağı kötü oluyor arkadaşlar. O yüzden onu açmıyoruz. Onun yerine şunu seviyorum arkadaşlar biz. Yani ama yüz altı yine bir şey olmaz. Benim taktiğim var. Bam. Ne çıkacak Yusuf? <gasps> Totti arkadaşlar, gözünüzün önünde Totti. Mbappe seninki Mo.
Tamam. Yo.
Oh my god.
Zidane, Zidane, Zidane.
Ballon d'Or ödülünü almış arkadaşlar. Arkadaşlar sizin şansınıza. yüz on üç daha bir de.
yüz on üç. Hmm.
Oha.
Yok artık.
Oh my god.
Yok. yüz on yedisi hala. Rivaldo. Rivaldo.
Takıma koyamıyoruz.
Rivaldo.
Bunu takıma koyamıyoruz. Gidelim satalım bence Yusuf.
Evet bence de satalım.
Ama bir bakalım bence. Arkadaşlar. Maalesef Zidane'ı koyamıyoruz. Tamam. Pardon.
Oh, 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 shit. Oh, açtı.
He, bu oyuncu takaslanamaz mı?
Takaslı.
Oo, bu oyuncu satılamaz Yusuf.
Vallahi mı?
Bu oyuncu satılabiliyor mu? Bu satılabiliyor bilmiyor. Bu satılabiliyor mu? Peki bilgiler? Bu da satılamıyor.
Allah bu da satılamıyor.
Ama bayağı var bunun. Bunun bitirecek uzaktan şut, şut gücü, pozisyon, voley, penaltı. Hmm, bayağı
Zidane koydun mu?
Zaman Zidane'a baksana sen bir. Bilgiler. Bak. Pas, dribbling, defans.
Arkadaşlar golleri birazcık güzel. Bir de şutları.
Uzun pasına bak.
Uzun pas.
Voleysi de bayağı iyi.
Oh, voley mi? Bayağı da iyi. Zidane bayağı iyi.
Hız. Hızlanma, üstünlük. Hızlanmaya bak. Wow.
Hızlanma. Bir de hızını bir yaparsa uçacak.
Evet ha.
Uçar.
Arkadaşlar bayağı iyi paket açtık. Videomuzun sonuna geldik. Bugün biraz kısa oldu. Hepinize görüşürüz.